Ömür, babaannemle gitmemek ne demek?
Hassasiyetini anlıyorum. Teşekkür ederim. Ama benim burada kalmam gerekiyordu.
Hayır. Gerekmiyordu.
Alparslan, canım, muhakkak bir bildiğin vardır. Ama böyle bir açıklama yapmadan insanları apar topar memlekete göndermek pek hoş olmuyor.
Halacığım, kocana bile sebebini anlatmıyorsan, babaannem ya, babaannem bile lafımı ikiletmediyse, karım onlarla birlikte karnı burnunda yola çıktıysa, ha gerçekten bir bildiğim var.
O senin bildiğin şeyi benim kocam bilmiyor. Ve ben kocamla konuşmadan sırf sen diyorsun diye bir yere gidemem.
Gitmeliydin. Hepimizin iyiliği için, en önemlisi kendi güvenliğin için gitmeliydin.
Alpaslan, sen de bir Ömür'e neden gitmedin diye sorsaydın keşke. Nasıl gitmedin diyorsun ama kadınların da erkeklerle konuşamadığı özel durumlar olabiliyor.
Peki, sorayım. Niye gitmedin Ömür? Teyzem gitti, Hızır Ali gitti, babaannem gitti, karım gitti. Neymiş özel olan?
Madem sordun söyleyeyim. Yarın bir son kontrolüm daha var. Muhtemelen iki yeğenin olacak. Sağlık durumlarını öğrenip, kocama müjdeli haberi verip öyle yola çıkmayı düşünüyordum.
Bak seni anlıyorum. Çok mutlu oldum. Ama benim de sorumluluğum iki yeğenimin sağlığı ve senin güvenliğin.
Yeğenim sen hiçbir zaman böyle yapmazdın. Hele bana bir anlat. Bana mı değer vermiyorsunuz ya? İyi herkes gitsin ben kalayım. Bu kız kalsın biz ölelim o zaman. Bir anlat da.
Siz ikiniz doğrudan risk altında olmadığınız için burada kalın dedim. Ama özellikle Ömür ve Özlem hedefte. Ya biz erkek olarak siz kadınlara söyleyemeyeceğimiz bazı özellerimiz var.
Peki. Uzatmayacağım, özür dilerim. Yarın hastaneden sonra annemle Özlem'in yanına götürür Hakan beni.
Ben de senden özür dilerim. Ne olur beni yanlış anlama. Artık hiçbirimiz üzülmeyelim diye böyle sert önlemler alıyorum.
O Ceylan öyle güvenlik müvenlik dinlemez. Seni nasıl dinledi? Hele bunu da bana bir anlat bakayım.
Kim o gelen acaba? Hızır Ali?
Senin ne işin var burada?
Babam nerede?
Soruma cevap alabilir miyim?
Benim sana verecek bir cevabım yok. Senin bana olmadığı gibi.
O ne demek şimdi? Gel biz seninle bir konuşalım.
Kuzen ben kimim ki sen benimle konuşacaksın? He?
Hızır Ali,
Ben bu sabah anamı babamı kaybettim zannediyorum. Sonra sen geliyorsun apar topar beni alıyorsun, acil bir yere gitmen lazım diye havalimanına götürüyorsun. Sonra karşıma annem çıkıyor. Babam nerede diyorum. Yolda anlatırım diyor, gel diyor konuşacağız diyor. Tamam diyorum anne konuşalım, yolda konuşalım. Biz baban, ben, Alpaslan bir plan yaptık. Ya kuzen ben ölüyorum, ölüyorum üzülmekten. Tamam mı? Başlarım sizin oyununuza da planınıza da be. Ben kimim ha? Kimim ben?
sen benim kuzenimsin. Kardeşimsin.
Nasıl bir kardeşlikmiş bu? Siz bana güvenmiyor musunuz? İnanmıyor musunuz bana? Ha? Test mi ediyorsunuz beni?
Öyle değil. Bak her an her şey olabilirdi. Bu tufana tam olarak güvenmediğimden seninle paylaşmadım.
Babam nerede?
Daha gelmedi.
Hızır Ali, yeğenim gel şöyle bir otur. Güzel güzel konuşalım. Bak belli ki büyük sıkıntılar var. Sen gelmeden önce biz de Alparslan'a böyle yüklendik. Gel bir dinle.
Ben bu saatten sonra ne onu dinlerim ne de bir laf ederim.
Bana bak. Laf edersin ya da etmezsin. Sen bilirsin.
Ama ömrünün sonuna kadar beni dinlemek zorundasın.
Sen kendini ne sanıyorsun ya?
Lütfen. İkinizden de rica ediyorum lütfen. Bari bunu yaşamayalım. Ha? Her neyse paylaşamadığınız ya da paylaşmadığınız Hızır abi gelince konuşun.